Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde alias yani takma adların kullanımını göreceğiz. Alias özelliği sayesinde uzun komutlar yerine kısa veya kendi anlayacağımız takma adlar kullanabiliriz. Bu şekilde komutları özelleştirmek yer yer bize kolaylıklar sağlayacaktır arkadaşlar. Alias yazarak komut satırına bash shell'inin kullandığı takma adları görebiliriz. Yani L komutunu girdiğimiz e, girmekle L S eksi C F komutunu girmek, C F parametresiyle birlikte L S komutunu girmenin farkı olmadığını e, görüyoruz arkadaşlar. C parametresi, büyük C parametresi renkli gösterirken, renkli ve renksiz, bakın dizinleri renkli gösterirken dosyaları beyaz renkte gösteriyor. F, F parametresi ise dizinlerin sonuna slash'ı getirecektir arkadaşlar. Başka bakalım hangi e, takma adlar varmış. Mesela L L diye bir takma ad varmış. L L dediğimiz zaman bize aslında L L eksi, e, L S eksi A L F L S eksi A L F L aynı çıktıyı verecek arkadaşlar. A parametresini açıklamamıştık. A parametresi e, gizli dosyaları gösteren bir parametredir arkadaşlar. Mesela bizim bulunduğumuz dizinde aslında beş e, kullanılan bir sürü gizli dosya var. Bunları da ileride e, dizinler ve dosyaların yapılarını incelerken detaylı şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunların ne ifade ettiğini bizim için. E, hatta A'yı çıkardığımız zaman bakın gizli dosyaların gittiğini görüyoruz. Biz tekrar konumuza dönelim. Alias konusuna, yani takma adlar konusuna. Demek ki L L yazmakla L S eksi A L F yazmak aynı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Mesela e, bir kendimiz oluşturabilir miyiz? Kendimiz buraya bir takma ad verebilir miyiz? Buna bakalım. Ee, arkadaşlar cal yazdığınız zaman calendar'ın kısaltılmasıdır. Ee, bana takvimi gösterecek. Peki ben mesela cal iki bin yazsam iki bin yılının tüm takvimini bana gösterecek arkadaşlar. Ben öyle bir şey yap yapmak istiyorum ki mesela e, iki bin yılının takvimini bana göstersin ama bunu bir komutla göstersin. Bunu nasıl yapabilirim? E, bana bu çıktıyı benim özelleştireceğim bir komutla göstermesini istiyorum. Burada alias mesela mycal diye, mycal diye bir komut belirleyeyim ben. Eşittir deyip tırnak içerisinde komutu yazarsam eğer iki bin, mesela cal iki bin yazdığım zaman ben normalde bu çıktıyı aldım arkadaşlar. E, mycal benim yeni e, alias'ım, yani takma adım olacak. Mycal'ı çalıştırdığım zaman bana cal iki bin çıktısını verecek. Bakalım şimdi mycal olarak çalıştırdığımızda arkadaşlar komutu bana e, iki bin yılının çıktısını verdi. Yani cal Cal iki bin çıktısıyla aynı çıktıyı verdi arkadaşlar. Tek, e, ekranımızı bir temizleyelim. Tekrar bir alias diyelim. Bakın şimdi burada bir tane daha takma adın geldiğini görüyoruz. Artık MyCal diye yeni bir e, kısa yolumuz var bizim. Bunu çalıştırdığımız zaman iki bin yılının takvimini bana gösterecek arkadaşlar. Normalde bir önceki dersimizde dahili ve harici komut, e, harici kaynaklarda, komut kaynaklarından bahsetmiştik. Onun içinde bir e, neye bakıyorduk? Bizim type diye bir komutumuz vardı. Mesela type ls dediğimiz zaman normalde bu e, type eksi a diyelim. Type eksi a ls dediğimiz zaman eksi a parametresiyle verdiğimiz zaman bunun tüm kaynaklarını gösterecekti arkadaşlar. Normalde demek ki bir harici komutmuş ls. Bunu binary dosyasının altında e, çalıştığını görebiliyoruz. Aynı zamanda ls'in ls'in bir e, takma ad olduğunu, bir alias olduğunu da burada görüyoruz arkadaşlar.